Herkese selamlar arkadaşlar. Burada yanımda Amigo, Ölü bir Gazi ve ben varız arkadaşlar. Muhabbet şu, çok fazla yorum gelmiş. İşte Kaos takımıyla maç attık, rank maçları. Ben attığım zaman herkes bana Doch nerede, Doch nerede, Doch nerede? Doch rank kasmıyor, tamam mı? Ali video attığı zaman o gün tesadüfen Ali'ye denk gelmiş. Anladınız mı? Muhabbet o. Ali'nin de videosu var böyle ama kimse neden Cihan abim yok demiyor anasını satayım.
Ben ben, ben sırf polemik olmasın diye video bile atmıyorum o derece yani.
Çünkü ilk gün vardı. Amigo yoktu.
Ha, laf olmasın adam video atmıyor bak. <laughs> Gazi video atıyor Kaos takımıyla rank maçı diye. Ulan bir tane mezarcı nerede yazan oldu mu? Olmadı.
Hayır. Amigo yoktu maçta.
Ha, Amigo yoktu dedi, diyen oldu mu?
Yok, olmadı.
Hiç, hiç beni arayıp sormuyorlar.
Amigo seni kimse umursamıyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Şimdi biz de dedik ki arkadaşlar bakın muhabbet şu. Biz ciddi rank kastığımız için diyorsun. Şimdi dur gidelim Doha soralım bir. Özelden arayacağım onu. Alo.
Efendim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun lan?
Ah, iyiyim, yeni uyandım işte, duşa girdim çıktım.
Sen de bendensin kardeşim.
Hadi abi.
Ben de hindi kaldırdılar. Sonra kaldırdılar, kalk dediler. Dürteklediler beni.
Ama neye kalkıyorsun ki ya?
Lan Doh.
He.
Rank maçlarına niye gelmiyorsun şerefsiz?
Rank maçlarına zaten gelmiyorum abi.
Niye gelmiyorsun?
İlk defa ilk defa gelmiyormuşum <laughs> gibi diye konuşuyor.
Biz niye linç yiyoruz oğlum senin yüzünden?
Benden dolayı niye linç yiyorsun?
Gir son YouTube videoma.
YouTube videona benim mi?
Evet. Bugün attım. Kaos takım.
Kaos takımı geri dön.
Evet. Yorumlara bak. Orada bayağı kaldırdım da. Ne yazmışlar?
Çok kurumuş boğazım. Mezarcı Dohu düşüyorsun, gör bunu. E ne yapayım abi şimdi bunlara?
Oğlum niye gelmiyorsun rankları? Geçen ay söz vermedin mi geçen sezon sen bana?
Geçen sezon rank kasacaktık zaten. E sen de saldın bu bak muhabbetinden dolayı.
Ben on beşe kadar kastım.
Ben de saldım.
Fatih olduk. on beşe kastık.
Ben de diyorum ya sana, bak yapıldıktan sonra hiçbir şekilde hevesimiz kalmadı, bıraktık diye. Ondan sonra saldım.
Sen bıraktın. Ben sana dedim abim ağrır, başını ağrır. Abi şöyle oldu böyle oldu yapma demedik mi? Bak video çekiyoruz biz.
Çek abi.
Söylemek istediğim bu izleyicilere bir şey var mı? Niye ranklarda yoksun?
Niye ranklarda yokum? Çünkü rank kasmayı sevmiyorum. Yeni sezon gelecek. Basacağız delayı beş dakika üç dakika.
E senin bu laleler neden o zaman vıdı vıdı yapıyor?
Çık çekelim.
Abi Kaos takımında da o yok mu, da o Ç mi diyorlar? Ha? Ondan sonra vlogun altına aga be yazmalar, duyar kasmalar.
Ee, abi duyar deyince benden sorulur yani. Ne yapalım? R P yapıyoruz.
Ulan push buraya taşın, ev kiranın yarısını öderiz demedik mi? Şerefsiz.
E tamam, niye taşınayım abi?
E o zaman niye öyle duyar kasıyorsun sanki buraya gelmek istiyormuş gibi?
Oraya gelmek istiyormuş gibi mi? Ben tek ben tek başıma bir evde olmam lazım. Yapamıyorum dedim.
Abi söyle bak, bunu yarın paylaşacağım ben. Video kaç dakika oldu lan? Daha beş dakika. Daha senin beş dakika burada muhabbet etmemiz lazım.
Oğlum çabuk muhabbet et lan.
Niye reklam bekliyorsun?
Bir. Neden ranklara gelmiyorsun? İki. Neden ciddi oyun oynamıyorsun? Üç. Ne yapmaya çalışıyorsun? Dört. Sen kimsin?
Çünkü çünkü ciddiyet benden yana değil abi ya yayınlarda. Ciddi olamıyorum yayınlarda. Yani daha çok eğlenmek istiyorum çünkü. Rank kasarken rank
E, o zaman bu, bu adamlar niye gelip bize linç ediyor? Hı?
yok rank kasarken benim yayınlarım geri planda planda kalıyor da o yüzden.
Hı. Nasıl lan?
Ondan dolayı.
Bir dakika.
Abi nasıl nasıl yani?
Yani Sayın Oğuzhan Özyetiş Mehmet.
Evet.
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 Ee, bu konudan şunu anlıyoruz değil mi? Sen e, rank yayınlara, rank yayınlarına isteyerek gelmiyorsun.
Bu konu evet.
Çünkü rank yayınlarını sevmiyorsun.
Evet, ciddi maçları sevmiyorum. Çok nadir böyle on gün o on günü
Evet, ciddiyeti sevmiyorsun. Sen genel olarak gevşek bir insansın.
on günün bir tanesini seviyorum ciddi maçı.
Evet. Biz de o on günün bir tanesindeki gün seni sevmiyoruz. Ondan dolayı hiç denk gelemiyoruz.
Evet.
<laughs> Yani arkadaşlar işin özü.
Senin de senin senin de para şeyini kargolayacağım, gözlüğünü.
Teşekkür ederim kardeşim.
E, dün, dün sövüyordu sana Oğuz.
Cansın.
Dün gün boyu akşama kadar küfür etti sana.
Evet bu arada doğru.
Kargomu yollamıyorsun da.
Gözlüğümü vermedi diye mi?
Çocuğun kargolarını yolla.
Efendim?
Gözlüğümü yollamıyor diye mi?
Hayır oğlum, AirPods ya. Kulaklığı takamıyorum. Saç acıyor ya kafam.
Ben onlara ben onlara bir bulayım abi ya. Evde bir yerde onlar bu arada.
Bir zahmet kardeşim be ha?
Özel şeyleriniz bittiyse do- kaosa dönün be.
Hmm. Arkadaşlar işin aslı Oğuz rank yayınlarına, rank maçlarına isteyerek katılmıyor, isteyerek gelmiyor. Gelmemek kendi tercihi. Biz hiçbir zaman Oğuz'a gelme demeyiz. Zaten zamanında çağırırken de biz çağırıyorduk.
Gelmiyordu.
Gelmiyordu.
Ben bir yıl yalvardım.
Ondan dolayı saçma triplere girmeyin. Yani saçma saçma yorumlar yapmayın. Bu takımdaki herkes kardeş. Ama herkesin, yani ben bu adamı seviyorum diye bu adamın eğlendiği şeyden eğlenmek zorunda değilim. Anlatabiliyor muyum? Atıyorum bu adam bisiklet sürmekten zevk alıyor. Ben motor sürmekten zevk alıyorum. Bunları yargılayamazsınız.
Ama şöyle bir şey, ama birlikte yapıyoruz.
Mesela
Ben bisiklet sürüyorum. Adam benim yanımda motorla eşlik ediyor.
ben motorla eşlik ediyorum.
Anasını satayım, olaya bakar mısın?
Yani <laughs> böyle yapıyoruz genelde. E sonuç olarak Doğu da rank yayınlarına neden gelmiyorsun diye linçlemeniz e, yersiz. Aynı şekilde bizi de Doğu niye almıyorsunuz diye linçlemeniz yersiz. Çünkü böyle bir şey yok. Yani yersiz yersiz hareketlerde bulunmayın. İşin aslı o.
Yer.
Değil mi lan birader?
Doğrudur.
Bak nasıl? Adam gibi adam.
Benim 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 azıcık eğlenmem lazım. Yok weekend'de de villaya atlamam lazım vesaire. Bundan zevk alıyorum daha çok. Dediğim gibi on maçın bir tanesinde rank yayınından zevk alıyorum.
Tamam. Anladık mı?
Ben duymuyorum. Siz devam edin.
Anladık.
Ben uyuyacağım.
Ben de duymuyorum.
Bilmiyorum konu.
Bana direkt.